Muyuz?
Merhaba arkadaşlar. Evet. Merhaba arkadaşlar. Annem arkadan bana bir şeyler diyor. Arkadaşlar bugün annemle Piggy oynuyoruz.
Evet.
Oyna de anne.
Oynuyoruz. Oyuna başlıyoruz.
Şu anda başlamıyoruz.
Oyun açılıyor.
İner misin?
Aa, ne bu?
Burada şey harita seçecek karnavala ver. Karnaval.
Karnaval nerede?
Karnaval yazıyor orada bölüm sekiz.
Ben göremiyorum.
Anne.
Bölüm on iki sekiz. Ha, tamam.
He, bas ona. Zaten herkes verdi. Bir Alper e, otuz çünkü bu bir önceki oyunda da şeydi.
Buradan
Bot.
botu mu seçiyorum?
Bot. Bot. İstersen hain seç ama hain çok zor. Hain zor.
Ben de botu geçemiyorum. Hatta bir dakika, bir saniye sürüyor hayatta kalma.
Botu ben oyalayacağım işte. <laughs> Arkadaşlar biz annemle bir şey yaptık. Ben biz sıkıştık arkadaşlar. Ben annemi yem ettim.
Sen çok oyaladın.
<laughs> Arkadaşlar ben annemi yem ettim. <laughs> Kendim kaçtım. <laughs>
Piggy misin yoksa?
Piggy bot. Oyuncu değil.
He.
Anne. Aha mavi anahtar bende. Ben anahtarı açmadan hiçbir şey yapamazsınız.
Ben vallahi şu zenciyi takip ediyorum.
<laughs> Anne Zenci öldürür seni yalnız. Zenci çok kötü oynuyor. Kimse yok değil mi?
Bu kim? Bu kimmiş? Sana güvenebilir miyim?
<laughs> O da öldürür seni. Herkes öldürür.
Aa! Domuzmuş. Önüne gittim ben resmen beni öldürsün diye. Ben orada duran hayvan zannettim onu. Domuzcuk diyecektim tam ki beni öldürdü.
<laughs> Anneciğim Allah rahmet eylesin. dokuz dakika bekleyeceğim. Tabii dokuz.
Oo, neyse ben gene hayalet. Hep hayalet olarak oynuyorum ben.
Tabii arkadaşlar dokuz dakikada.
Ama bak ben de aa, domuzcuk öldürdü bak, o değişmiş Piggy. O domuz da öldürüyormuş arabanın içindeki.
E anne sen ne zannettin?
Ben bilmiyordum ki, ben hep öyle Piggy arıyorum.
<gasps> Anne benim arkamda. Onların ikisi de öldürüyor. <gasps> Öleceğim.
Bak ben sana nerede olduğunu söyleyeyim.
Anne oyunda tek ben mi varım yokmuş. Şu bakonları öldüreyim.
Oyunda tek sen yoksun.
Şu bakonlar ölsün. Baconlar ölün. Bacon sık. <laughs> Bacon sık. Sık. Tamam ölün siz, ben gidiyorum. Tamam mı?
Geldi.
<laughs> Tamam ölün siz, ben gidiyorum.
Az daha Piggy sirkin orada.
Ne sirki?
İki kişiyi kovalıyor. Sirk şeyinin orada.
Anne zaten karnaval haritasındayız, ne olmasın.
Tamam işte kırmızı beyaz sirk şey çadır yok mu? Öldürdü birini.
Öldürdü. Yani onun içindesiniz, onun önünde işte. Al bak. Diye gidiyor. Yo orada. Sakın inme aşağı orada.
Zenci ölsün. İndim aşağı. Güçlerim var.
Evet evet in orada. Aa, geliyor arkanda.
Benim arkamda mı?
Arkanda. Evet evet arkanda.
Tamam.
Geliyor peşinden, kaç.
Tamam. Arkamda mı? Anne.
Evet arkanda geliyor.
Gitti mi?
Hayır geliyor, çadırın içine giriyor.
<laughs>
Zenci üstüne gidiyorsun, oradan çıkacak şimdi. Bak çıktı çadırdan, kaç.
Kaçıyorum zaten. Zenciyi öldür.
Bakayım zencinin peşinde mi? Evet zencinin peşinde. Ama o hala çadırın etrafında.
Ben de zincinin oradayım.
Aa önünde.
Benim arkamda.
Ay geliyor sana. Ay geliyor önünde.
Gidiyorum.
Çabuk kaç, direkt arkanda. Önündesin.
<laughs> Ben buraya sıkıştım arkadaş.
Kaç. Kaç kaç kaç, domuzcuk ona yaklaşma. Öldürdü beni.
Yaklaşırsan tabii olur. E bunun her şeyini almışlar. Ne eksik?
Almışlardır, kullanmayı bilmiyorlardı.
Ya ya şey beyaz anahtar bunların birinde açar mısın? Arkadaşlar kaçtık oyunda.
Hı, açtı biri.
beş dakikada oyundan kaçtık. Yani oyun dokuz dakika. Buraya skip diyeceğim arkadaşlar çünkü çok gereksiz. Şimdi arkadaşlar diğerlerinin de kaçmasını bekleyeceğiz. Ee,
Bir tane Alper var. Aa yakalanacak, o öldürecek şimdi Piggy.
door open.
Öldürdü.
Door open.
Oyun bitti.
Zaten son kişi de oydu, öldü. Arkadaşlar şimdi annem de gelecek. Anne. Yine aynı haritada oynayacağız arkadaşlar. Çünkü annem yapamıyor.
Back mi diyeceğim?
Anne bak o kafesin oradaki Piggy'ye yakalanmayacaksın. Yanına gitmeyeceksin.
Tamam ben bilmiyordum ki. Pig.
Bir de anne Piggy orada doğuyor, tamam mı?
Ha.
Piggy orada doğuyor. Yani orada durma oyun başlarken.
Tamam. Hep o zencinin yüzünden.
<laughs>
Back'e mi basacağım?
Ne beki? He kal burada. Beke basmayacağım. Kalacağım burada.
Ve dört kişi kaldı.
Ee, çünkü bu kadar. Yine karnavalı seç. Anne. En zor oyunu oynamak ister misin? Hastane. <laughs> Hastane. Oynamak ister misin? Çok zordur. Ya biri okul istemiş ya. Okul çok zor. Deli. Bot. Anne bot.
Güzel.
Arkadaşlar başlıyoruz. Son üç, iki, bir. Çıktık ya ama. <laughs> Reklamlara girdik az önce. Çıktık ya ama, çıktık ya ama. <laughs> Evet şu anda hazır olsanız iyi olur.
Başladı.
By mister P. Senin için geliyorum. By missus P aslında. Çünkü e, Bay mister P öldü. Ama mister P burada değil. Anne bak sakın oraya yaklaşma.
Tamam, bir daha yaklaşmayayım.
Anne ben silah alacağım. Piggy'yi vurup yirmi saniye sersemletebileceğim. Mavi anahtarı yeri açar mısınız?
Ben yine sirklerin burada dolanıyorum. Bu burada doğacak, beni öldürecek.
Anne başlangıca gel.
Çıkalım.
<laughs> Ben nereye? Anne neredesin?
Cezanı versin. Vallahi bilmiyorum nerelerdeyim. Ben girdim bir çıkmazlardayım. Sirkin oradayım.
Çık.
Çadırın.
Çadırın içinde misin? Anne gel. Anne.
Ne, burada mı?
Gel.
Heh.
Gel.
<clears throat>
Ay sen takılma gel. Gel.
Ay Piki geldi. Ay Piki mi?
Hayır.
Ha.
Gel. Al şu mavi anahtarı. <laughs> Gitme. Gitme.
Azra.
Ha.
Çok kötüsün.
Görmedim. Anne gel arkamdan gel.
Çekilin yoldan. Ezerim vallahi üstünüzü çıkarım ha.
<laughs> Anne arkamdan gel. Çabuk arkamızdan geliyor.
Tamam, arkamızda mı? Çekil önümden.
Yok şu anda arkamızda değil. Anne sakın gitme, üstüne gidiyorsun, o taraftan gelecek.
Vallahi geliyor, kaç.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Gel.
Kaç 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 kaç. Ben nasıl zıplıyordum?
Anne gelme.
Azra, Azra nasıl zıplıyordum ben?
Gelme anne. E, orada yukarı doğru bir ok var.
Ha tamam.
<laughs>
Nereye gideceğim? Ben burada dört dönüyorum.
Anne bak.
Arkamda mı?
Hayır.
Neredesin? Ha?
Gel yürü.
Nereye gideceğim?
Gel.
Nereye gideceğim?
Şuradaki mavi anahtarın üstüne tıkla. Heh, çocuk aldı.
Çekil.
Çocuk aldı.
Yo, alamadım.
Çocuk aldı. Ah, anne benim arkamda. <laughs> Geliyor anne.
Anne.
Kaç.
Tamam şimdi ben onu vururum.
Ben buradan ayrılmam. Ben burada dönüp duracağım.
Anne. <laughs>
<laughs> Nerede? Aa geliyor, gördüm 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 geliyor.
Silahı bana ver. Anne şimdi onu vuracağım.
Git vur.
Ama çocuğun bana vermesi lazım. Bana gel. Bir kuş, bir gaş, bir gül, bir de.
Hmm,
Gel bir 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 bir. Heh, anne sersemledi şu anda yirmi saniye boyunca rahatsınız. Anne.
Eyvah. Ben bir tane bir anahtar alamadım ya.
Kırmızı bulamadım. Ha, kırmızı çocuk.
Sarı var şurada bir tane.
Al onu, al onu.
Nasıl alacağım?
Üstüne tıkla.
Tıklayamıyorum ki.
Tıkla.
Hani nasıl tıklayacağım?
Böyle üstüne tıkla.
Heh.
Geldi. Ondan sonra mavi bir tane oda bulacaksın.
Hmm.
Anne.
Mavi oda bulunca ne yapacağım?
Onun, onu açacaksın kapıyı. Anne orada kasa var. Sarı kasa. Onu açacaksın.
Nerede bu?
Sirkin orada.
Aa!
Kaç!
Azra!
Mermim yok.
Çekil, çekil önümden salak şey, çekil, çekil.
Vuramam. Vuramam. Tam Piggy'yi aldı. Piggy'yi aldı. Salak şey dedin de anne. Piggy'yi senden aldı.
Ne demek o Piggy'yi benden aldı ya?
Evet şu anda Piggy seni takip etmiyor.
Ha.
Anne ben mermi alacağım.
Nereden alınıyor mermi?
Sen alamazsın.
Ah, yeşil anahtar.
Yeşili açmışlar zaten. Yeşil anahtarlı yer senin olduğun yer. Şu anda Piggy geliyor.
Nerede?
<laughs> Sıkkımın kökünde.
Eyvah.
Sıktı. yirmi saniye rahatsınız.
Oo. Ben mavi kapı bulayım.
Anne gel ben seni götürürüm.
Neredesin ki sen?
Kafesin oradayım.
Bir tane daha mavi anahtar gibi bir şey var.
Mavi anahtarı alma.
Niye?
Mavi kapıyı bul.
Mor var.
Moru da alma. Onlar açıldı.
Açıldı mı? Azra sen beni görüyor musun?
Başlangıca gel.
Başlangıcı ben çok biliyorum sanki.
Heh, anne gel gir buraya gir buraya buraya gir.
Nereye gireceğim?
Buraya gir.
Girdim.
E, anne zaten sarı anahtarı yeri açmışlar.
Bende ama var sarı anahtar.
Açmışlar, sen boşuna aldın onu.
Azra ben nereye çıktım? Kıstıracak beni bu.
Anne geliyor anne.
Nerede?
Geliyor kaç anne.
De nereden geliyor Azra?
Zıkkımın kökünden geliyor anne.
Allah!
<laughs>
Önüne çıkmışım ya ben.
Anne kaçıyoruz.
Anlaşabiliriz.
Anne kaçıyoruz, hazır ol.
Anlaşabiliriz. Ne olur bana gelme. Dondurma vereyim.
<laughs>
Nerede? Peşinde mi bıraktın?
Anne gel kaçıyoruz.
Ben oralara çıkamıyorum.
Anne merdivenden <laughs> çıkacağım anne. <laughs>
Çıkamıyorum merdiven. Sen anlamıyor musun? Nerede bu ya? Arkamda kolluyor.
Anne sirkin içinde gelme. Şu anda kırmızı beyazlı sirkin içinde.
Gerçekten mi? Hı.
Anne kaçıyoruz. Kapıyı açacağım.
Hani neredesin? Ben de geleyim.
Ama yok.
<gasps> Piggy, Piggy.
Bir yeri daha açmam gerekecek. Benim arkamda. Sana ne oluyor?
Gördüm sonuçta.
Arkamda mı?
Allah'ım ilk defa bu kadar hayatta kalabildim.
<laughs> Anne sana takmak üzere. <laughs> Peki geliyorum.
Ah! Sen misin o? Piggy zannettim seni.
Evet. Ne pigisi estağfurullah.
Ay bitmedi mi oyun? O geliyor orada.
Ama onun oradan çıkması lazım kaçmamız için.
Çıktı geliyor. Çıktı geliyor.
Gelsin.
Nereye gideceğiz?
Kaç. <laughs> Kaçın.
Ha? Nereye gideceğiz?
Ne bileyim.
Sen neredesin?
Ben Piggy'nin az önceki yerindeyim. Bir şey ölebilirim.
Hani neredesin? Nerede?
Ölebilirim çünkü Piggy beni sıkıştırabilir.
O yüzden bu çadırın etrafından ayrılmayacaksın. Bir tek alan burası.
<laughs> Anne kaçıyoruz.
Nerede bir geleyim?
Gel, gel, gel beni takip et.
Nereden gidiyoruz?
Takip etme. <laughs> Takip etme. <laughs> Piggy var.
Git sen git, kafan koparsın.
<laughs>
Türlistan dönmüş.
Anne geliyor vallahi son gaz geliyor.
Evet geliyor, geliyor.
<laughs> Arkadaşlar şuraya ben aleti koyuyorum. Alın notu. Aldım ben.
Ne olacak? Ne olacak?
Almayacağınız şey kaçın şimdi. <laughs>
Ne olur bana da söyleyin.
Almayacağım. Anne kapıyı açtım, kaçıyoruz.
Nereye? Hani neredesin ki kaçayım?
Kapıyı açtım. O Piggy'nin doğduğu kafesli yere gel.
Ee?
İçeri gir kapıdan.
Girdim. Girdim.
Kaçtım. Skip de. Arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar annem ilk defa kaçıyor. Başarı aldı.
Skip mi diyorum?
Evet. Skip diyorsun.
Dedim.
Sonra oyna de.
Ne oldu şimdi?
Bir daha baş. Anne farklı bir harita oynamak ister misin?
Ay olur. Bu sefer farklı oldu.
Ama ölürsün. En kolayı buydu.
He yani.
En en kolayı.
Tamam olsun. Bir, bir üstüne geçelim artık.
Bir üstü. Bir üstü çok zor ama. Ben de geçim.
Hayır. Bir tık istiyorum.
Ha, kolay mı?
Evet.
Bunun bir üstü çok zor.
Karnavalı mı seçiyoruz yine?
Ee, bitki. Bitki.
Arkadaşlar plant haritası oynuyoruz. Plant. Yani burası biraz zor. Gerçekten zor. Ama bütün haritalar içinde en kolayı.
Bot mu?
Bot. Oyuncu, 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 oyuncu.
Oyuncu mu?
Belki ben olurum çünkü buranın Piggy anne senden de hızlı.
Ama ikiye iki bölündük.
Anne. Tamam. Ya bot çıktı. Ya.
Tam bot olsun, ne yapalım?
Bot çok hızlı. Buranın botu. Hem mister P var. Anne sana ateş ediyor ve öldürüyor. Hem de artıdan bir de Piggy var.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Şu olsaydı ben olsaydım çok iyi rahat olurdu. Sen kaçardın. Anne.
Hmm, ne zaman başlayacak bu bu arada?
Biraz bekleyeceksin.
Evet, baksana silahı var.
O sana böyle silah sıkıyor. Silah, silah sıktığı zaman <laughs> sıktığı zaman yavaşlıyorsun.
Silah. <laughs>
Eğer dibine girersen ölüyorsun. Anne.
Ben burada harita harita bilmiyorum. Valla öyle kaçıyorum.
Anne öleceğiz.
Ama burada çok kısıtlı ki yerlerimiz.
Evet. Biraz öyle. En geniş harita orası. Anne Piggy doğdu.
E yani
Bize geliyor. Kaç.
nereye kaçacağım? Burada kaçış yeri mi var?
Öldüm ben. Arkadaşlar öldüm. Anne seni izleyeceğim. O zaman ne yapalım? Videoyu burada bitirelim. İkinci bölümünü çekeriz.
Yeter bu kadar. Evet.
Evet. Arkadaşlar hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.